Merhaba arkadaşlar. Bugün bakanımızın yaptığı açıklamaya göre hemen bir şeyler şekillendirip size yeni bir video hazırladım. Bunun için hemen sunumuna başlayalım. Öncelikle birinci dönemin konuları çıkacak dediler sınavda. Sadece birinci dönemden sorumlusunuz dediler. Yani ikinci dönem konuları yok arkadaşlar. Peki nelerdir bu birinci dönem konuları? Hemen bakalım, inceleyelim. Şimdi onun öncesinde şunu düşünelim. Bazı arkadaşlar diyor ki tüm çalışmalarımız boşa mı gitti? Hayır arkadaşlar, olur mu öyle şey? Hiçbir çalışmanız boşa gitmedi. Sonuçta endişelenmenize gerek yok. Korkmanıza ya da sızlanmanıza gerek yok. Bu konular birbirleriyle bağlantılı. Sadece sınavda çıkmayacak ama siz zaten bu konuları daha sonra göreceğiniz için bunlar sizin temeliniz olmuş oluyor. Yani lisede zaten işinize yarayacak bunlar. Bu sebeple hiçbir şey boşa gitmiş değil. Burada ağlama emojisi çizmeye çalıştım ama inşallah benzemiştir diyorum. Büyük bir fırsat arkadaşlar bu sizin için. Kesinlikle büyük bir fırsat. Düşünsenize, siz birinci dönem konularını halletmiştiniz zaten. Hepsinden onlarca soru çözmüştünüz, kaynaklarınızı taramıştınız ve şu anda farklı bir şey çözüyordunuz. Hatırlayın, geçmiş zamanlarımızda sizler ilk denemelere başladığınız zaman sıkıntı yaşadığınız konular görmediğiniz konulardı. Diğer konuları çok rahat yapıyordunuz. O zaman diğer konular dediğimiz şu an birinci dönem konuları, şu an buralardan sorumlusunuz. Demek ki korkmanıza gerek yok. Bu sizin için çok büyük bir fırsat. Çünkü siz bu konuları bir kere gördünüz. Bütün kitaplarınıza çözdünüz. Şimdi bu konuları tekrar alalım ve yeniden soru çözelim. Yeniden çıldırmışlar gibi sorular çözelim ve arkadaşlar denemelerimizi çözelim. Hocam diyeceksiniz, burada denemeyi nasıl çözeceğiz? Çünkü denemede hep ikinci dönem konuları vardı. Haklısınız ama muhtemelen şu anda yayın evleri buna bir düzenleme getiriyorlardır. Yeni denemeler basıyorlardır diye düşünüyorum. Şimdi ikinci dönem konuları arasında paragraf var Türkçe'de ama ben zannetmiyorum ki arkadaşlar Türkçe denemesinde paragraf soruları olmasın. Yani paragraf sorusu illaki olacaktır diye düşünüyorum. Bu yüzden lütfen paragraf çözmeyi aksatmayın. Çünkü 20 tane Türkçe sorusunu sadece belli konulardan sormazlar. Paragraf sormak zorundalar arkadaşlar. Ve yeni nesil sorular arkadaşlar, bunlar kesinlikle neye yöneleceklerdir? Olabildiğince yeni nesil sorulara yöneleceklerdir. Tabii ki aklınıza şu gelmesin. Hocam sadece birinci dönem konuları var sınavda ve sınav çok zorlu olacak. Kesinlikle böyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Şu anda insanlar sizi zorlamak için uğraşmıyorlar. Aksine sizi rahatlatmak için uğraşıyorlar. Çünkü şu anda tüm gençlerde, tüm liseye hazırlanan öğrencilerde aynı sıkıntı var. Bu sebeple olabildiğince sizi rahatlatmaya çalışacaktır Milli Eğitim Bakanımız. Bu sebeple sakın bizi zorlamak için yapıyorlar diye düşünmeyin. Aksine sizi rahatlatmak için yapıyorlar sevgili arkadaşlar. Peki konular nelerdir?
Birinci dönem konuları arkadaşlar matematikte çarpanlar, katlar, üslü ifadeler, kareköklü ifadeler, veri analizi, basit olayların olma olasılığı, cebirsel ifadeler ve özdeşlikler. Arkadaşlar 20 tane soru çıkıyor, 6 tane konumuz var. Şöyle düşünün, her birinden 3 tane soru gelse 18 tane soru oluyor. Demek ki 6 üniteyi çok iyi bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Bunları çok iyi anlamamız gerekiyor. Genelde şurada sıkıntı yaşıyor arkadaşlarımız. Kareköklü ifadelerde, üslü ifadelerde. Arkadaşlar şunları yedirdiğimiz zaman o kadar rahatlayacağız ki. Bu sebeple lütfen bu konuları çok iyi anlayın. Sorularınızı çözün, çözemediğiniz soruları muhakkak hocalarınıza sorun. Geldik Türkçe konularına. Şimdi Türkçe konuları arkadaşlar fiilimsiler, sözcükte anlam, söz gruplarında anlam, deyimler ve atasözleri, cümlenin öğeleri, söz sanatları, yazım kuralları, noktalama işaretleri, cümlede anlam, metin türleri ve cümle türleri olarak karşımıza çıkıyor. Sınavda bunlardan sorumluyuz birinci dönem konularına göre. Arkadaşlar burada dil bilgisi kısmında bence fiilimsilere ve cümlenin ögelerine ekstra dikkat etmek gerekiyor. Yazım kuralları, noktalama işaretleri ekstra dikkat etmek gerekiyor. Burada bence deyimler ve atasözlerinden sizi eleyebilecek sorular gelebilir. Bu sebeple dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Anlatım bozukluğu yoksa bence şurada bir şekilde bir anlam sıkıntısı oluşturacaklardır diye düşünüyorum. Geldik fen bilgisi konularına. Fen bilgisi konusundan 4 tane ünitemiz var arkadaşlar. Mevsimler ve iklim, DNA ve genetik kod, basınç, madde ve endüstri. Madde ve endüstri de ikinci döneme sarkmış olan bir konu. O halde birinci dönemde en son asit yağmurlarının önlenmesine yönelik çözüm önerilerini işlediniz. Yani burası dahil. Ama ikinci dönem ısınmanın maddeye göre değişimi kısmı ve sonrası bu konuya dahil değil. Burada zaten sıkıntı yaşıyordunuz arkadaşlar. Şöyle düşünün, buranın yarısı var, yarısı yok. Şu konulara iyice oturduğumuz zaman, çalıştığımız zaman güzel olacak. Basınçtan ağırlıklı geliyordu zaten. O halde biz biraz daha basınca ağırlık vermeliyiz. Yine 20 tane soru var arkadaşlar. 4 tane ünitemiz var. Her birine 5 tane soru gelse mantıken 20 soru olmuş oluyor. Bu sebeple bu 4 üniteyi çok iyi anlamamız ve sorularını çözmemiz gerekiyor. Eğer arkadaşlar şu anda soru bankalarınızda sorunuz kalmadıysa muhakkak bir an önce yeni sorular edinin. Yeni föyler edinebilirsiniz. Fasikül şeklinde edinebilirsiniz konularınızı. Bir an önce devam edin arkadaşlar. Sakın rutininizi bozmayın. Geldik sosyal bilgiler konusuna. Sosyal bilgiler konusunda bir kahraman uyanıyor. Milli uyanış, ya istiklal ya ölüm konuları çıkacak. Gördüğünüz gibi sadece 3 ünite kaldı arkadaşlar. Zaten yanlış hatırlamıyorsam Biz program verirken size her defasında şu konuları tekrar etmenizi istemiştik. Yani siz bir kere zaten işlemiştiniz, bir de tekrarını yapmıştınız. Şimdi yeniden çalışıp yeniden sorularını çözersek unutmayız arkadaşlar. Konularımız çok daraldı. Bu yüzden çok iyi her yerini öğrenmemiz, bilmemiz gerekiyor. Geldik İngilizce konularına. Burada arkadaşlar Friendship, Teen Life, In the Kitchen ve The Internet'in konuşamadım. <laughs> Dördüncü ünitenin son kısmından sadece sorumlu değiliz. Geri kalan dördünden hepsinden sorumluyuz. Bu son kazanımdan sorumlu değiliz. Bu sebeple genel olarak bu üniteyi de kapsıyor. Bu yüzden sakın dördüncü üniteyi buradan çıkartmayın arkadaşlar. Geldik din kültürü dersine. Din kültürü dersinde kader inancı, zekat ve sadaka, din ve hayat kısmının da sadece din, birey, toplum ve İslam dininin emanet edilen kısımlarla ilgili ilkeleri ve hedefleri gibi bir yer vardı. Orası arkadaşlar sorumlusunuz oradan. Onun dışında geri kalan yerden sorumlu değilsiniz. Lütfen arkadaşlar moralinizi bozmayın, canınızı sıkmayın. Bunlar sizin için, sizi rahatlatmak için olan şeyler. Bu sebeple şu anda kesinlikle bir şey kaybettiğinizi de düşünmeyin. Olabildiğince güzel bir şekilde ders çalışmaya devam edin. Düzenli çalışmaya devam edin ve bunları aksatmayın diyorum. Sorunuz varsa sorabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.